Selam millet. Ee, Alanya'yı kısa bir süreliğine terk ettim. Ee, Bursa'ya geldim. Bursa Belediyesi'nin e, burada Kültür ve Turizm Vakfı ile birlikte organize ettiği Gençlik ve Çocuk Tiyatrosu Festivali'ne geldim. Ee, bugün ikinci günü festivalin, e, günün ikinci oyununu da izledik. Ya gerçekten harika, çok güzel bir iş çıkarmış belediyeye ve vakfa. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, bu organizasyonda emeği geçen, bu kusursuz, kusursuz çalışmada e, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum buradan. Bursa'ya, Yeşil Bursa'ya hoş geldim. Uzun süredir de gelmiyordum. O yüzden e, çok mutluyum. Nasılsın? Tiyatroya mı geldin? E, nasıl geçti? Güzel miydi? Daha iyi. Valla ileride tiyatrocu olmayı düşünür müsün sanki sen? Öyle bir ışık gördüm sende. <laughs> Bir denersin. Tamam. Oldu, görüşürüz.
Ee, canlıydı mesela bu, bu oyunda bayağı canlı tepkiler verdiler. İlgilerini çekti, bayağı güldüler. Özellikle e, vurmalı düşmeli oyunlara çok güldüklerini gördüm. İlk oyunda Pezzettino da çok keyifliydi.
Hı hı.
E, çocukların yine ilgisini çekti. Özellikle tepki verdiler sesli oyunlarına. Öyle güzeldi.
Teşekkür ederiz.
Dinamik, iki bomba gibi oyunla başladı bugün günü. Bakalım üçüncü oyun için heyecanlıyız.
I want to say that I appreciate the invitation. Thank you very much. And the festival is very interesting, and I meet very much more interesting people. I'm very happy. Thank you.
Thank you very much. Hi.
Hi.
<laughs> How is it going?
It's all right. Thank you for
What you want to say about the festival?
Well, we are having a nice time, and we thank you very much for the invitation as well.
Thank you.
Şu an Bursa'dayız. Burası Podium Park. Festivalin tam ortasındayız. Günde üç oyun izliyoruz, üç çocuk oyunu izliyoruz. Çocuk ve gençlik oyunu arasındaki yaş skalası dün geceki toplantının temel konusuydu ve bu konuda biraz daha e, sonraki festivalde üzerine düşünülecek bir takım düzenlemeler yapılacağını düşünüyorum. E, gerçekten tiyatro gruplarının birbirinden ilginç, bizi de şaşırtan yeni dinamikleriyle ortaya çıkardığı oyunlar e, son derece düşündürücü, tartışmalı ve bizi e, gece yap- yaptığımız değerlendirme toplantılarında kıran kırana birbirimize düşürecek kadar e, etkileyici ve güçlü şeyler, oyunlar. En azından haklarından e, uzunca söz edebiliyoruz. Bu anlamda e, dört köşe olduğumuzu düşünüyorum. Acayip keyifliyiz ve bir tiyatro eleştirmeni olarak tam da e, bulunmak istediğim vahanın tam ortasındayım diye düşünüyorum. E, teşekkür ederim.
Ben aşırı mutluyum burada olmaktan. Koşa koşa geldim gerçekten. Her yılda geleceğim. <laughs> Başınıza bela olarak. Çok mutluyum. Çok güzel geçiyor.
Evet. Biz de teşekkür ederiz burada bulunduğumuz için.
Çok güzel insanlar tanıdığım için çok mutluyum şu anda. Gayet güzel gidiyor.
E, kendinizi de tanıtırsanız.
Birazdan oyuna gireceğiz. Merhaba, ben İlknur.
<laughs>
Böyle.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tabii, yani onu dedirtmemek lazım.
Evet, sıra sizde sevgili İlkin.
Merhabalar. Yani çok e, verimli bir süreç bence. E, ki benim için daha yeni yeni bu alana girmiş olan biri için çok e, verimli geçiyor.
<laughs>
Herkesten çok fazla şey öğreniyorum. Hem izlediğim oyunlardan hem de akşam yapılan e, söyleşilerden, konuşmalardan. Süper bir ortam.
Evet, e, şimdi Nihal hocamız da burada. Üstün deneyimleri ve tiyatrodaki gü- güçlü varlığıyla bizi hep e, peşinden <laughs> sürüklemiştir. Sürekli konuşuruz. E, ne düşünüyor acaba bu festivalle ilgili?
Valla bu sözlerin üstüne ne demem gerekir bilmiyorum. <laughs> Yani e, şeyi çıtayı yükselterek beni zor durumda bırakıyorsunuz.
<laughs> E,
Yok, yani çok güzel bir e, organizasyon. yirmi altıncı değil mi bu sene?
Evet, yirmi altıncı.
Ve ben hemen hemen birincinden bu yana e, hatta hep buraya gelmeden eleştirileri veya izlenim yazılarıma baktım. Hemen hemen hepsinde yazmışım. Yani kayda geçmiş bir yerde bu festival. Akşam toplantıları çok önemsiz. Yani bence en önemli kısmı o. Keşke gruplar daha ciddiye alarak daha sakin bizi dinleyebilseler.
Evet. Bir de galiba başka örneği de yok değil mi? Bu grup toplantıları bir tek Bursa'daki festivallerde yaptığımız bir şey.
Yok, yok, yok. Bir tek Bursa'da yapılıyor. Yani önceden çok mesela dil tarihteki bütün hocalarımız gelirdi.
Evet.
Yani e, müthiş bir şey olurdu. E, bu seneler daha az gelenler var ama yine de çok değerli buluyorum bu özellikle akşam toplantılarını ve gruplara tavsiye ediyorum. Herkes gelsin ve dinlesin. Ekip olarak dinlesin, grup olarak dinlesin. Mutlaka öğrenecekleri şeyler var. Bizim de onlardan öğreneceğimiz şey var. Yani sonuçta biz seyirci konumundayız.
Evet.
Hani oturduğumuz yerde ahkam kesiyoruz gibi bir şey de algılanabiliyor bazen. Böyle bir e, ne denir, suçlama demeyeyim ama bunun gibi bir şey de söylenebiliyor bazen.
Evet.
Ama hiç öyle değil. Yani biz seyirci olarak ne anlıyorsak o. O nedenle çok değerli.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi festivalin isim babası, Türk tiyatrosunun en güçlü isimlerinden sevgili Özer Tunca <laughs> şu an bizimle birlikte.
Ay, teşekkür ederim. Hocam sağ ol. Ben de mutluyum sizlerle beraber olduğum için.
Evet, yıllar içinde neler kat edildi ve şu an burada bulunarak geçmişe baktığınızda böyle bir özet ve hisler, hisleriniz.
Tabii bu sene yirmi altıncısı düzenleniyor.
Evet.
E, zaman zaman e, kesintiye uğradığı dönemler de oldu. Türkiye'nin şartlarından dolayı. Ama yirmi altıncıya ulaşması bir festivalin hakikaten çok önemli. Çocuk tiyatrosu festivali. Bir de e, özelliği olan bir festival. Sadece bir oynayan oyunlar değil. Akademisyenler geliyor, tiyatro masaya yatırılıyor, tartışılıyor, oyunlar masaya yatırılıyor, tartışılıyor, bilgiye ulaşılıyor. O anlamda çok e, önemli bir festival.
Hı hı.
Ben bunda, burada olmaktan çok mutluyum. Dört senedir uzağım.
Evet.
Ee, tekrar buluştuğum için, sizlerle buluştuğum için E, çok mutluyum gerçekten.
Biz, biz de sizi görmekten dolayı çok mutluyuz.
Güzel. Ben de öyle, sağ olun.
Umarım çok daha uzun yıllar e, festival kadar sonsuz ve evet.
Umarım, evet, umarım çok daha, çünkü çok güzel günler de yaşadı bu festival. İnanılmaz ekipler Danimarka'dan, Japonya'dan, işte e, Norveç'ten, Fransa'dan, Almanya'dan inanılmaz güzel oyunlar geldi. Yine öyle ama şu da bir gerçek, şunu söyleyeceğim, söylemeden geçemeyeceğim. yirmi altı yıldır düzenleniyor festival. Türkiye'de e, hala biz yerimizde saydığımızı düşünüyorum. Yani bir adım ilerlememişiz çocuk tiyatrosu anlamında. Bir iki tane iyi oyun var. Seçmeye kalktığımız zaman elimizde oyun olmuyor.
Evet.
Biraz daha yüreklendirilmesi gerekiyor. Biraz daha cesaret, yaratıcı e, elemanların yüreklendirilmesi gerekiyor. Özenekli kurumların artık lay lay oyunlar değil, hakikaten bilgi içeren, e, tutarlı, derli toplu, çocuğu birey yerine koyan, e, yaratıcı oyunların, çocuk oyunların, çocuk oyunu demiyorum, oyun yani sonuçta tiyatro e, oyunların e, olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz de böyle hangini seçsek acaba e, desek, e, ben onu bekliyorum artık.
Hı. Evet. Evet.
Onu bekliyorum artık.
Evet.
Mustafa'cığım çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sonraki festivallerde hep görüşmek üzere.
Sağ ol. Sağ ol. İnşallah, inşallah. Sağ ol.
Hoşça kalın. Evet, bir konuğumuz daha var ve festivalle ilgili bilgilerini, deneyimlerini, e, düşüncelerini bizimle paylaşmak istiyor.
Merhabalar. Merhabalar. Evet. Kutlay Akbağ ben. Bursa Şehir Tiyatrosu oyuncusuyum. Güzel bir festival oluyor. Güzel bir arkadaşlık dostluğum var. Dost ortamım var. En önemlisi de bu zaten. Oyunları seyrediyoruz. Oyunlar hakkında düşüncelerimizi iletiyoruz. Türk tiyatrosuna katkılı olacak bir serüven olsun istiyorum. Umarım olur.
Evet, eminim olacaktır.
Teşekkür ederim.
Ee, seyahatimiz devam ediyor ve işte Kıbrıs'a uzanıyoruz. Festivalin çok özel konukları var burada. Ee, İzel Seyrani dostumuz e, bir çiçek gibi açıyor girdiği her yerde ve yeni akademik kariyeri baş döndürücü şekilde ilerliyor. Ve biz de ondan çok şey öğreniyoruz. E, dün geceki basın toplantısında inanılmaz e, tespitlerde bulundu ve sözcükleri hala yankılanıyor kulaklarımızda. O artık e, bir e, ekol olarak e, yoluna devam ediyor ama festivalle ilgili düşünceleri şu an merak konusu. Bakalım neler söyleyecek.
Yani festival aslında yıllardır devam eden çok köklü, çok e, kapsamlı bir festival. E, bu yıl özellikle şunu gözlemliyorum ben. Buraya katılan gerek uluslararası ekipler, gerek Türkiye içinden bu festivalde yer almaya, seyirciyle buluşmaya hak kazanan ekipler var. E, iyi bir e, geri dönüp alıp, geri dönütlere e, pozitif şekilde bir güzel yaklaşımları var ki bu da onların gelişim süreçlerine çok ciddi katkı gösterecek diye düşünüyorum. E, eleştiriye açık olmak ki bu festivalin bence en önemli Geliştirici süreçlerinden ve bu festivali aslında diğer festivallerden ayıran en önemli özelliği bu. Yani oyun günleri, oyun sonunda e, bir açık konuşma uzmanların, işte tiyatro sanatçıların, eleştirmenlerin bir şekilde bir araya gelip oyunlar üzerine konuşması, kritik yapma e, durumu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu süreci bir gelişim olarak görüyoruz. Burada izlediğimiz oyunlarda e, yapılan eleştirilerin önümüzdeki yıllarda bu ekipler üzerinde nasıl bir etki yaratacağını hep birlikte izleyip gözlemleyeceğiz. Ama onun dışında e, festival seçkisi gayet güzel, yerinde, başarılı. Uluslararası festival yapmak, festival yapmanın giderek zorlaştığı bu dünyada uluslararası festival yapmak e, çok çok büyük bir takdiri hak ediyor. Bu anlamda da festival organizasyonuna, vakıfa, belediyeye çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sizinle birlikte gelen değerli iki konuğumuz daha var. Kısaca onları da tanıtıp e, translate yaparak düşüncelerini alabilir misiniz bizim için?
E, Neoklis Neoklius, e, Tiyatro Antilogos'un sanat yönetmeni.
Evet. Evet.
Kıbrıs'ta en çok üreten tiyatrolardan biri. E, Vasilis Pafitis de aynı zamanda hem tiyatronun yönetim kurulu üyesi hem de çok yoğun bir oyuncusu. E, ikisi de oldukça mutlu ve tabii Bursa'nın güzellikleri, Bursa'nın e, özelliklerini de burada aynı zamanda tanık oluyorlar.
Onları da görelim mi?
Şimdi ben onlara soracağım festivalle ilgili düşüncelerini.
Evet. Tamam.
They want to have some thoughts from you about the festival. What do you think? How is it going? About the organization, about the performances. If you like to share your ideas a bit, they would be pleased. And I will be translating.
Translating or in English?
I, I will be translating.
Okay, I will. Well, I'm happy to be with you.
Öncelikle burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
It is an honor to be with you.
Bu bir onurdur benim için.
And uh, let's not forget it's uh, performances for children.
Ve çocuklar için performanslar olduğunu unutmayalım.
So we have to be very careful because they are the most pure audience that you can find ever forever.
Oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Onlar en saf seyirci halidir bizim bulabileceğimiz.
And they tell you always the truth.
Ve onlar her zaman doğruyu, gerçeği söylerler diyor.
And you know, theater is about truth. <laughs> Let's not forget it.
Ve tiyatro gerçek üzerine kurulan bir şeydir.
Maybe um, the, the festival is at this point or at this point, yes? And it has to get to this point.
Belki festival bu noktadadır, bu noktadır ama şu noktaya varmayı amaçlamaktadır diyor.
My humble advice is not to rush to come to this point, but
Benim naçizane benim naçizane önerim o noktaya varmak için acele etmemek yönündedir.
steady steps with knowledge and study.
Emin adımlarla bilgi ve birikimle o noktaya ulaşmak önemlidir.
So you grow and you develop
Böylece büyürsünüz, gelişirsiniz
a healthy theater body, mind, and soul.
ve sağlıklı bir tiyatro vücudu, ruhu ve aklı olursunuz diyor.
And those three, they will communicate.
O zaman da bir iletişim aracı olur.
And you will nourish.
Ve o
Wonderful.
Love you, love you, love you.
zaman tabii ki yeşerirsiniz. Çok teşekkürler. Seviyorum, seviyorum, seviyorum diyor.
Wonderful. Wonderful. Wonderful.
After this, I cannot say something.
Bunun üzerine çok söyleyecek bir şey yok diyor.
<laughs> But we were we are very pleased with the organization.
Organizasyonla ilgili çok mutluyuz, memnunuz diyor.
It's uh, it's a nice, it's a very nice thing that uh, hopefully will spread around the world festivals about children.
Biz bu organizasyonu temsil etmekten, e, uluslararası arenada bundan bahsetmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
And, uh, and, and hopefully with, with the knowledge that people gain in this kind of festival about children festival, will will be better at presenting and, and, and teaching children uh, about theater.
Ve burada öğrenilen ve farkındalığı sağlanan bilgi ve eleştirilerle dilerim ki çocuk tiyatrosunun kalitesi bütün dünyada da artıyordur.
Because children is the most important audience you can find, because you can grow audience for the future as well.
Çünkü çocuklar e, en kıymetli, en değerli seyircidir bizler için. Çünkü yarına taşır bizi ve yarının seyircisi haline gelirler.
And let's not forget, children are the future.
Ve tabii ki unutmayalım ki çocuklar gelecektir.
Thank you for everything. İyi ki geldiniz.
Güney Hoca, Güney Hoca da bir şey söyleyecek.
Orada, evet. Evet, şimdi festivalin beyni bir anlamda. <laughs> Düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Tamam.
Güneş.
Ben e, yirmi altıncı Uluslararası e, Bursa Çocuk ve Gençlik Tiyatroları Festivali'ne e, on yıldır e, katılıyorum.
Tamam.
E, Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi e, sahne sanatlarında e, öğretim üyesiyim. Bu anlamıyla hem kendi okulumuzdaki e, çocuklar için, eğitim görenler için hem de Bursa'daki e, var olan e, çocuklara e, inanılmaz güzel fırsatlar sunan e, e, bir festival. Toplam on dört tane e, ekip var. E, bunun üç tanesi e, oyun oynayan ekipler. İşte Kazakistan var, e, İspanya var ve iki tane de İran var. E, on bir tane de e, Türk, e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen kurum tiyatroları da dahil buna, şehir tiyatroları e, dahil.
Hı hı.
E, çok çeşitli, e, farklı alanlardan e, ekipler burada. Yani yaklaşık neredeyse herhalde iki yüze yakın e, sanatçının bir arada bulunduğu e, ve gerçekten hem e, uluslararası olması bakımından hem de e, Türkiye'deki diğer ekiplerin neler yaptığını e, ve onların nasıl bir estetikle çocuk tiyatrosuna yaklaştıklarını ya da nasıl bir e, pedagojik formasyonla çocuk e, tiyatrosuna yaklaştıklarını hep birlikte burada görüyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda yirmiden fazla da gözlemci e, davet ediliyor bu festivale. Ben de seçici kurulda olduğum için e, yaklaşık bu yıl elliye yakın e, oyun başvurusu e, geldi.
Hiç bilmiyordum. Eğer bilseydik onu şey yapardık ya. Başka türlü.
E, bunların arasından e, beş tane seçici kurul olarak biz Hep birlikte oturup hangi oyunlar neden gelsin ve bu Bursa'ya bu festivali daha da iyi hale getirmek için nasıl örnekler olsun diye çeşitlilik sağlamaya çalıştık.
Hı hı.
Evet, daha önceli, önceki yıllarda Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden çok fazla tiyatro geliyordu buraya. Ama şu an işte hem pandemi nedeniyle hem de tabii ki ücretlerin biraz daha fazla olmasından dolayı çok fazla Avrupa'dan tiyatro ekibi alamadık. Ama şu çok önemli bir şey, yirmi altı yıldır aslında Şampiyonlar Ligi'ne oynayan bir tiyatro festivalini hep birlikte yapıyoruz. Bunun bundan sonraki için gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne yakışır. Bütün Bursa'ya yayılması, dağıtılması, daha da genişletilmesi anlamında hep birlikte burada var olan sanatçı arkadaşlarımızla birlikte ve çok değerli hocalarımızla birlikte çalışmalar yapıyoruz. Bu anlamda Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Bursa Kültür Sanat Vakfı çok organize bir şekilde çalışıyorlar. Bu festivaller yaşasın çünkü gerçekten geleceğin eğer tiyatrocularını, geleceğin seyircisini yaratmak istiyorsak festivaller en önemli ayağı diye düşünüyorum.
Evet, bir de Türkiye için çok önemli bir festival. Siz de çok uzun zaman zarfında dahil olduğunuz için özellikle sormak istiyorum.
Evet.
Festivalin ruhu ve gelişen ruhu adına sizi en çok mutlu eden e, detayı e, alabilir miyim? Yani sizce bu festival tam olarak e, nereye yöneldi ve rotasyonu neydi ve neleri başardı?
Evet. Şimdi sanatsal ayağını ASSITEJ aslında e, oluşturuyor bu e, festivalin. Çünkü ASSITEJ bu anlamıyla gerçekten tüm dünyada örgütlenmiş bir e, çocuk tiyatrosu anlamında bir e, örgütlenme. E, bu anlamıyla hani bizim Avrupa ile bağlarımızı aynı zamanda geliştiriyor. Şimdi buradaki tiyatronun ya da bu festivalin bence en önemli ayağı her bir oyundan sonra akşamları bütün ekiplerin bir arada olduğu tartışma bölümü diye düşünüyorum. Çünkü burada izlediğimiz oyunlar hem psikolojik olarak hem pedagojik olarak hem de sanatsal olarak, estetik olarak çocuklara ya da daha doğrusu onları yetiştiren ebeveynlere de sesleniyor. Bu anlamıyla çocukların ebeveynleriyle birlikte aslında oyuna gelmesi hem ebeveynlerin bakış açılarını değiştirmeleri, çocuklara karşı olan bakış açılarını değiştirmeleri anlamda çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü artık günümüz çocukları e, çok farklı bir teknolojik dünyanın içerisinde yaşıyorlar ve biz onlara e, sanat adına, tiyatro adına ne sunabiliriz diye bu akşam toplantıları çok değerli diye düşünüyorum. E, bu yüzden e, festivalin daha da e, ileriye gidebilmesi için belki de bu e, akşam e, akşam toplantılarında e, var olan tartışmaların e, bence bir şeye oturtulması, ne denir? Bir kayıt altına alınıyor zaten bunların hepsi ama yazılı hale getirilip mesela var olan bütün çocuk birimlerine, Türkiye'de ne kadar çocuk tiyatrosu varsa bu birimlere de açık olması E, öneriyorum diyebilirim. Bu festivali daha da ileriye taşıyacaktır. Çünkü tartışma, eleştirme kültürünü de oluşturmak anlamında bu çok önemli diye düşünüyorum.
Doktor Tülay Yıldız Akgül'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
E, katkılarından dolayı da özellikle.
Çok sağ olun.
Evet, e, devam ediyoruz seyrimiz ve şu an yine konuklarımızdan biri bizimle. Atilla Yaprak, e, kendisi Hatay'dan e, konuk oldu ve oradaki e, şehir tiyatrosunda çok özel bir e, konuma sahip <laughs> özel etkinlikler e, ve çabalarla e, tiyatroya özel bir katkısı olduğunu düşünüyoruz. Güçlü katkısı olduğunu düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, şimdi bu festivalde e, neler düşünüyor, neler gördü, neler hissediyor, biraz duygularını alalım.
Ee, bu benim ilk defa katıldığım festival oldu. Bu yüzden çok keyifli ve çok heyecanlıyım aslında. Hem e, çok ciddi deneyimler elde ediyor. E, çok şey öğreniyor. Hem de e, var olan pratik bilgileri burada insanlarla paylaşmak e, biz- beni biraz daha mutlu ediyor. İzlediğim oyunlar çok keyifli oyunlar. Çok eğlenceli oyunlar. Özellikle oyunlardan sonra yapılan toplantılar, e, özellikle oyunlardan sonra yapılan toplantılar e, hem oyunlar için hem oyuncular için e, bir sonraki sene çok daha verimli geçeceğini gösteriyor e, etkinliğin.
Hı hı.
E, burada bulunmak çok keyifli, çok eğlenceli. E, umarım önümüzdeki yıllar şehir tiyatrosunun oyunlarıyla burada oluruz.
Evet, biz de çok
E, ve bizi kıyasıya eleştirirsiniz. <laughs> Doya doya eleştirirsiniz.
<laughs>
E, bu bizi çok mutlu eder ve çok geliştireceğini düşünüyorum. Bu festivalin e, çocuk tiyatrosu üzerinde Türk tiyatrosu, Türk çocuk tiyatrosuna çok ciddi anlamlı katkılarının olacağını ve olduğunu düşünüyorum. E, Türkiye'deki çocuk tiyatrosunun bu kadar gelişiyor olmasının sebebi de bu yirmi altı yıllık devam eden festival.
Evet.
E, bunu şimdi fark ediyor olmak güzel, geç fakat güzel bir şey.
<laughs> Evet.
E, geç buluştuk ama <laughs> güzel oldu.
<laughs>
E, çok teşekkür ederim.
Evet.
E, sizinle tanışmak benim için çok keyifli bir şey.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz sizi tanıdığımız için.
Kolay gelsin, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet, tekrar şöyle alayım.
Sesi kısık olanı biraz daha yaklaştır.
Öyle mi?
Uşaqlar üçün, gençler üçün değil, böyükler de bunu yapırlar.
Buradan alalım.
Gençler artık işlerini yapırlar, filan yere gittim, filan yedim, filan geldi, filan oldu.
Evet, konuklarımızdan çok kısa festivalle ilgili düşüncelerini.
Merhaba, merhaba. Seccad, Təbrizdən gəlmişiz. Festival əla gidiyor, əla gidiyor. Sağ olun. Herkese teşekkür, herkese sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Merhaba.
Başka kimler kaldı? Siz de çok kısa konuşmak ister misiniz festivalle ilgili? En azından bir merhaba deyin.
Merhaba, <laughs> nasılsınız?
<laughs>
Çok hoş gördük. Çok iyi, iyi bir festival, e, konuşmalar çok çok güzel. Ben o bir şekilde çok çok sevdim bu, bu festivalde toplantıda. Bir her akşam yığışırız, toplantıda konuşuruz. Bu çok çok önemli. Çok teşekkür.
Evet, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür.
Teşekkürler.
Memnun sizden.
<laughs> Evet, şimdi Yetkin Yüksel, festivallerin vazgeçilmez siması ve e, bütün e, tespitleriyle ve özellikle değerlendirme toplantısındaki fikirleriyle e, üzerinde hakkında sıkça konuştuğumuz sevgili dostumuz ne düşünüyor acaba bu seneki festivalle ilgili özellikle? Yani bir fark var mı, iyi mi, kötü mü, nedir?
Evet. Valla festivaller e, hangi sanat alanında yapılıyorsa büyük bir hizmet oluyor. Uluslararası olması e, sanatın birleştirici yönünü gösteriyor ve onların yaptığı teknikleri görüyoruz ve büyük bir mutlulukla böyle izliyoruz. E, işte bu sene İran var, e, İspanya var, e, birçok e, güzel tamam oyunlar var ve büyük bir katkı sağlıyor ve çok mutlulukla izliyoruz. Hadi grup toplar <laughs> fotoğrafı çekildi.
Evet, şimdi fotoğraf çekme zamanı.